Günümüzde estetik kaygıları gidermek ve cilt sağlığını desteklemek amacıyla geliştirilen tedavi yöntemleri hızla artmakta ve bu alanda polinükleotit tedavisi doğal ve etkili bir çözüm olarak dikkat çekiyor. Peki polinükleotit tedavisi nedir?
Polinükleotitler medikal estetik alanında yeni trendlerden. Peki ne yapıyor bu polinükleotitler? Zamanla birlikte kaybetmiş olduğumuz cildimizin kalitesini yerine koymaya başlıyor. Ne oluyor peki zaman içerisinde cildimizde neler oluyor? Tabii ki güneşin etkisi var. Güneşe maruz kalma sonrasında özellikle cilt lekelerinin oluştuğunu görüyoruz. Yaşla birlikte cildimizde kurumalar ve incelmeler ortaya çıkıyor. Ayrıca mimik hareketleriyle beraber ince kırışıklıklar ortaya çıkıyor. Özellikle daha beyaz tenlerde bu ince kırışıklıkları daha çok görüyoruz. Bu anlamda tedavide kullandığımız polinükleotitler neler yapıyor? Polinükleotit dediğimiz yapılar aslında tüm bu etkilerin oluşmasına sebep olan ve zamanla cildimizde eksilen her şeyin temel yapı taşı ve onların tekrar yerine konmasını sağlıyor.
Somon balığından elde edilen polinükleotitler gelişmiş filtrasyon yöntemleriyle saflaştırılarak cilt gençleştirme tedavilerinde kullanılabiliyor.
Peki polinükleotitleri nereden elde ediyoruz? Polinükleotitler somon balığının özel şekilde yetiştirilen bu iş için kültürel ortamda özel yetiştirilmiş olan somon balıklarından elde ediliyor. Somon balığın DNA'sından elde ediyoruz biz bunu. Bu DNA yapıları özel filtrasyon yöntemleriyle saflaştırılıyor. Çünkü sadece DNA değil, içeride bir takım farklı maddeler de yer alabilir. Ama saf DNA'yı elde etmek istiyoruz. Elde edilmiş olan bu saf DNA yapısı enjectable formda, yani cilt içerisinde enjeksiyon yapılabilecek şekle getiriliyor ve bunlar seanslar şeklinde yüzümüze uygulanıyor. Uygulama sonrasında bu eksiklikleri toparlayarak daha sağlıklı, daha ışıltılı, daha pırıltılı, aynı zamanda yüzümüzde lifting etkisini sağlayan bir görüntü ortaya çıkıyor. Biz buna kısaca filtresiz yaşam diyebiliriz. Geleceğe yatırım adına da mutlaka polinükleotitlerle belirli aralıklarla cildin desteklenmesini öneriyoruz.